Selamünaleyküm. İnşallah iyisinizdir. Bugün pide yapacağım. Tabii pide illaki Ramazan'da yapılacak diye bir kaydı var mı bilmiyorum ama bizim içimizden geldi. Pide yapmak istedik. Yaparken de sizlerle paylaşmak istedim. Malzeme bilgisi aşağıda bilgilendirme kutucuğunda olacak. Ben yaparken size püf noktalarını anlatmaya çalışacağım. İlk olarak süt ve suyu ekliyorum. Burada önemli olan mayalı hamurlarda süt ve suyun ılık olması ve aynı zamanda şeker. Ben bazen bal da koyuyorum. O şekilde mayanın aktif hale gelmesi için bir miktar da şeker ekliyoruz. Burada önemli noktalardan bir tanesi de mayanın tarihinin, yani son kullanma tarihinin geçmemiş olması. Tabii burada yaş maya kullanmanız daha mayalı hamurlarda daha sağlıklı, daha verimli olur. Sağlıklı demeyelim de daha iyi bir sonuç alabiliyorsunuz. Ben kuru maya kullandım. Bir adet yumurta, bir de yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını da üzerine sürmek için ayırıyorum. Yani toplamda 1,5 yumurta gibi kullanmış oluyorum. Daha sonra tuzunu ekliyorum. Onları da karıştırıp iyice erimesini sağlıyorum. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı, nasıl tercih etmek isterseniz ekliyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde yine her zaman olduğu gibi unumu ekliyorum. Yaptıkça eliniz aslında hamur işlerine veya diğer yemeklere olsun her şeye alışıyor. Siz artık göz kararından çok hani böyle bir hissi bir şey olarak yemeğin hani olduğunu veya hamurunuzun olduğunu veya işte poğaçanızın kıvamının olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ben şunu söylemek istiyorum. Hamurunuzu ne kadar yumuşak, ne kadar böyle ele yapışkan bir şekilde bırakırsanız eğer hamurunuz, yani yaptığınız böreğiniz veya işte poğaçanız, kekiniz o kadar yumuşak oluyor. Tabii şunu da söylemem gerekiyor. Gereğinden az da olmaması gerekiyor. Mesela keklerinizde gereğinden az olduğu zaman da bu sefer kekiniz ne kadar güzel yaparsanız yapın, ne kadar yumurtanızı güzel çırparsanız çırpın yine de kabarmayabiliyor. O yüzden yine de belli bir ölçü mutlaka olmalı. Ama dediğim gibi bunu zamanla, hani ilk yeni başlayanlar için özellikle söylüyorum. Zamanla eliniz alışıyor, gözünüz alışıyor, hissiyatınız gelişiyor ve bu şekilde daha güzel yemekler yapabiliyorsunuz. Her şeyde olduğu gibi ne kadar pratik yaparsanız o kadar başarılı olursunuz.
Hamurumu oldukça yine ele yapışkan bir kıvamda bıraktım. Üzerini streçledim. Streçlemeniz önemli. Hamurun hava almaması gerekiyor. Kameram videoyu çekerken kaydetmemiş. O yüzden bu aşamayı başka bir link videodan aldım. Bunun linkini de hak geçmesin diye aşağıya ekleyeceğim. Burada ustamız pideyi yumurtayla açıyor. Ben yumurtanın içerisine, yumurtanın sarısının içerisine yoğurt da ekledim. O şekilde elimle açtım. Ve böyle 3 parçaya ayırdım hamurumu. Daha sonra 200 derecede önceden ısıtılmış fırında 40-50 dakika duruma göre, fırınınızın pişirmesine göre pişirdim. Kontrollü bir şekilde altı üstü iyice kızarana kadar pişirdim. Pideler sıcak olduğu için tam elimde tutamıyorum şu anda, yeni fırından çıktığı için. Masmavi mutfaktaki hanımefendinin dediği gibi doku testine geçelim. Oldukça yumuşak, poğaça kıvamında çok güzel bir pide oldu. Akşamları, sabah kahvaltılarında ne zaman yemek isterseniz afiyetle tüketebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.